Olsun.
Burası satıyorlar. Bir paket sigara alıyor.
<laughs> Evin mutfağını kırdık. <laughs>
Bura benim kaynamın mutfağıydı. Ha orada.
Kaynananın.
Kaynam buyurdu burada çekme. Sen girdin mi bu araya ha buralara?
Abi harbiden Ali yazıyor ya.
<laughs>
Vallahi Tüntaş abi.
Haydi bakalım. Ali oğlum bak bak geldim, kuşunu buldum.
Oo.
Zeytinburnu'nda senin kuşunu buldum. Arkadaşlar merhaba. Tuncay Tüntaş kanalına hoş geldiniz. Bir kümes ziyaretimiz daha olacak. Mehmet kardeşimizin kümesini ziyaret edeceğiz Zeytinburnu'nda.
Sayın yolcularımız, lütfen öncelikle inenlere müsaade ediniz.
Tramvayı bekliyorum. Tramvay geldiğinde en yakın sürede oraya ulaşacağım.
Kapı kapama sinyalini duyduktan sonra kesinlikle araçlara binmeye çalışmayınız ve kapıların kapanmasına engel olmayınız.
Yürüyerek yarım saatlik bir yol ama iş çıkışı yorgun olduğum için tramvayı tercih ettim. Bakalım bizi neler bekliyor. Evet arkadaşlar, Google amcanın yardımıyla gidiyorum. Bana sağa dönmemi istedi. Yanlış sokaklara sokmuyorsa bir sokağa girdik. Gidelim bakalım nasıl bir video olacak. Şimdiden like atmayı unutmayın arkadaşlar. Muhtemelen burası. Burada çok yakın yer ve kuş uçuruyor. Arkadaşımız şu an görünmüyor ama evet, burası olmalı. Şöyle bir gizli çekim yapayım arkadaşımıza. Kuşlarını uçuruyor. Ben biraz erken geldim. Kaç dakika? 20 dakika gibi erken geldim. Evet, bir kafa gördüm sanki. Bakarsa göreceğiz. Bakıyor ama görmüyor. Neyse, videoda kendini görecek. <laughs> Ben geldim, çekmeye başladım bile, sen uyuyorsun kardeş. <laughs> Ben bulurum. <laughs> Google amcam var sağ olsun. Giriş buradan mı? Tamam. Evet arkadaşlar, Mehmet arkadaşımızın yanına çıktık. Kendisine beni davet ettiği için teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz abi geldiğiniz için. Elinize ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Sizin yani şu YouTube kanalında senin gibi dostları bulmak bizi sevindiriyor. Çünkü hani videolar çekiyoruz.
Estağfurullah abi.
Tamam, güzel, eğleniyoruz, yapıyoruz, izleniyoruz. Hani biraz da para kazanmaya çalışıyoruz her ne kadar çok kazanamasak da.
Tabii ki de abi.
Ama samimi söylüyorum. Böyle senin gibi arkadaşlar abi gel beni de ziyaret et veya ben geleyim abi seni görmek istiyorum diye, o bizim için daha değerli.
Evet abi.
Yani hiç tanımadığımız, duymadığımız yerlerden davetler geliyor. Arkadaşlar şunu da belirteyim ben. Benim işim çok yoğun olduğu için uzaklara gidemiyorum. Semtime yakın yerlere gitmeye çalışıyorum. O yüzden beni çağırıp da gidemediğim arkadaşlarım gücenmesinler. Çünkü şu an Mehmet kardeşim de biliyor, işten çıktım. Yürüme mesafesi normalde yarım saat benim iş yerimden bura.
Evet.
Hani yani normalde yürüyen bir insanım. Severim yani. Yürüyerek gelirdim ama o iş yorgunluğundan dolayı tramvaya binip geldim. <laughs> Yoksa hiç şey yapmazdım. Şimdi şöyle yapalım.
Sen bize kuşlarını bir tanıt. Daha sonra ben bu <laughs> buranın, hatta baştan öyle başlayalım.
Tanıtayım abi. Başlayalım. Nasıl istersen.
Evet arkadaşlar, hani biz kurgu yapmadığımız için şimdi doğal olarak aklımıza ne geliyorsa çekiyoruz. Şimdi burası aslında 2+1 daire ev.
2+1 ev.
Arkadaşımız mutfağını bozmuş. Doğru değil mi?
Evet abi, mutfağı kırıp bu kapıyı buradan sonradan açtık.
Evet, belli zaten.
Kapı yoktu. Sonradan kırdık, yaptık. İçeriden bir kapı vardı.
Yatak odasını bozup kümes yapan var. Şükrü selamlar dostum. İzlediysen Şükrü arkadaşım biliyorsundur.
Sonuç bu hale getirdik.
Evet Şükrü, senin gibi çılgın bir arkadaşa daha denk geldik.
Mutfağımızı kırıp güvercinlerimiz için her şeyi yapıyoruz.
Evet, güvercine mutfağı bozup güvercin kümesine çeviren çılgın arkadaşımız. Güvercin sevgisi böyle bir şey arkadaşlar. Böyle giderse ben de gofreti bizim balkondan kovacağım. <laughs> Ben de açacağım. Gofret demişken arkadaşlar burada da bir köpeğimiz var. Abisi bakıyormuş Mehmet kardeşimizin. Şöyle uzaktan göstereyim. Ben tırsıyorum tanımadığım köpeklerden. Zoomlayabilirsem. Valla pek yanına yaklaşmak istemiyorum. O bana yaklaşmak istiyor. Eğer daha sonra birbirimizi seversek çekerim onu. Ama şu an hiç yaklaşma şeyinde değilim yani, fikrinde. Evet, tekrar sana dönelim.
Çıkartayım mı abi?
Bir kuşlarını tanıt. Hani ben şöyle söyleyeyim.
Tanıtayım abi.
Arkadaşlar bizi çok yakından takip edenler bilir.
Evet abi.
Ben güvercin konusunda acemiyim.
Ben de yeni yeniyim abi.
Yani kuşlarını tanıt.
Ben de yeni başlıyorum.
Çünkü yeni başlayan arkadaşlarımız da var. Benim gibi böyle çok bilmeyen ırkları.
Evet abi.
Irklarını söyle. Senin yavrun mu değil mi? Hani onları anlat bize, normal sohbet şeklinde konuşalım seninle abicim.
Benim yavrum abi. Abi çoğu babam bu. Babamız bu. Annemiz de çapar. Dişi. Gördüğünüz karabaşların hepsi bunlardan çıkma. Hepsi kendi yavrum.
Çaparla beyazın yavruları.
Evet abi, kendi yavrumuz.
Maşallah.
Bir takım tipim var. Bir abimiz hediye etti.
Güzelmiş. Evet.
Ayağında markası da var abimizin. Güzel bir tip var.
Sağ olsun.
Bir takım Arap'ım var, kelebek.
Bunlar hepsi uçan kuş mu?
Evet abi, hepsini uçuruyorum. Ayrım gayrım yok.
İyi maşallah.
Hepsini salıyorum.
İyi, bir uçum yaparız.
Yaparız abi. Bir tane de posta var, yakaladım. Kovalıyorum kovalıyorum gitmiyor.
Ha, alıştı.
He. Gitmiyor posta.
Sevimli bir şey ama. Demek ki sevdi seni. Yapacak bir şey yok. Bakıcı falan yapar. Genelde postacı arkadaşlar kızıyor ama ben nereye gittiysem arkadaşlar bu posta kuşlarını bakıcı olarak kullanıyorlar.
Yani evet.
Sebebi de çok yem kusması. Kursağının büyük olması.
Evet abi. İşte ben de posta çok emek işi olduğu için yakalamak istemiyorum postayı. Kovalıyorum kovalıyorum gitmiyor.
O da gitmiyor.
O da kaldı bizde.
Arkadaşlar şöyle bir detay gözüme çarptı. <laughs> Mutfak olduğunun bir ispatı, musluk hale burada duruyor.
Evet abi.
Evet, kuşlar da benden korktu. Tek bir postan mı var?
Evet, bir tane postamız var. Burada da iki tane yavru var.
Evet, şurada yumurtadan mı yatıyor?
Ha, o da yumurtada yatıyor abi. Daha yeni yumurtlamış.
Ha, birini yumurtlamış.
Evet abi, iki tane de ayırtlar.
İyi bakalım hadi.
Daha hepsi yavru zaten abi. Belli oluyor zaten. Genç kuşlar.
Daha yeni yeni şey yapıyorlar.
Evet abi. İki tane de burada yavrum var, büyüyor.
Onlara bakalım. Maşallah. Hiç Arap falan çıkmıyor değil mi? Hep karabaş çıktı.
Yok abi, hep böyle karabaş veriyor. Beyaz da çapar.
Çapar da çıkmadı.
Yok, hep böyle karabaş veriyor.
Enteresan. Neyse, bu işi iyi bilen arkadaşlarımızdan yorum bekliyoruz bu konuda.
Evet.
Senin kuşlar da mı damcı yoksa?
Evet abi, bizimkiler de damcı. Yatmayı çok seviyor benim gibi.
<laughs> Senin sahibine çekmiş. Arkadaşlar gittiler şu dama kondular. Çok bekliyorlar mı?
Çağırınca gelirler abi.
He, karınları biraz açsa gelirler.
Gelirler. Gel.
Senden önce fazla uçurdun mu?
Yok abi, sabahtan beri hep bekliyorum güven.
Evet. Yeni iyi o zaman bir uçuralım.
Gel.
Bak arkadaşımız da kızdı bana.
Gel. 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 Gel.
Yem var, su var.
Gel. <laughs> Gel.
Arkadaşlar bu arada yarın pazar günü Utku ve Hakan kardeşim çatımıza gelecek.
Gel.
Onlarla video çekeceğiz. Konumuz olacak.
Gel.
Bakalım Utku bizim kümeste kaçak yakalayabilecek mi?
Gel. Gel.
Sen kuşları çağırırken ben arkadaşlarıma bir iki şey söyleyeceğim.
Abi.
Arkadaşlar Malatya'da küçük bir kardeşimiz benden kuş istiyor. Malatya'da kuş besleyen, bizi izleyen sevgili arkadaşlarımız.
Gel.
Bu küçük kardeşimize bir tane kuşu kalmış. Bir tanesini kediye kaptırmış. Kuş vermek isteyenler yoruma yazsınlar. Bu küçük kardeşimize iletişim sağlayalım. Ben kendisine dedim ki ben gönderemiyorum zaten ama videomda bahsederim. Eğer Malatya'da kuş besleyen veya ben gönderebilirim diyen başka şehirlerde olan arkadaşlarımız varsa hayrına lütfen yorumda belirsinler. Bu kuş sevgisini aşılayalım.
Gerekirse evinizi kırın.
Evet, gerekirse Mehmet kardeşimiz gibi evinizi kırın.
Evinizi kırın. Mutfağınızı kırın.
<laughs>
Yatak odanızı kırın.
Kuşçuluktan vazgeçmeyin.
Hayvanlara bakın. Değer verin. Her ne kadar damcı olsa da.
Ya bu uçurmamaktan dolayı da oluyor da.
Evet abi, çok çalışıyoruz bu aralar.
Şimdi ben şey gördüm. Bak sana bir fikir vereyim ama ne kadar arkadaşlarımız onu onaylar bilmiyorum.
Gel.
Hakan şey yapıyor.
Ne yapıyor abi?
Bir tane kuşu oraya aynı damcıların içinden ayağına siyah bir küçük poşet bağlıyor. Küçük şöyle.
Ben yabozlara yapmıştım abi onu. Kendi kuşlarımı kıyamadığım için yabozlara yakalayıp yapmıştım. Yine içim el vermedi. Yakaladım yabozu. Çıkardım poşeti yani.
Hani oraya konuyor ya kuş.
Evet abi.
Yani kuş geldiği zaman çıkarıyorlar.
Ben oraya poşet moşet bağlamıştım. Orada bir tane ip var belli olursa.
O
Binadan şikayet etmişler çok ses yapıyor diye de.
He, rüzgarda sallandığı için.
Evet abi, çıkartmışlar onu.
Evet, damcılar için çözüm bulanlar arkadaşlar, daha <laughs> insani bir çözüm bulanlar <laughs> yorum yazsınlar.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Bunlar hiç, sen doyurmuşsun anlaşılan.
Abi hiç yem vermiyor.
Vermedin, niye gelmiyorlar?
Böyleler abi.
Oo, seninki de inatçı çıktı.
Gel gel gel.
Bizimkiler bile az bir karınları aç olsun patır patır geliyorlar valla.
Gel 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 gel.
Heh. Yem var, yem var, su var, gelin bakayım.
Gel gel gel. Gel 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 gel.
Heh, şimdi insafa geldiler arkadaşlar.
Bir de tüydeler abi.
Ha, onun etkisi de olabilir.
Çok tüydeler. Daha genç kuşlar. Uçurma uçurma hep yatılak.
Ya ondan oluyor zaten. Hani sürekli antrenmansız kalıyorlar.
Olabilir abi. Evet. Abim de işe başladığı için vakit bulamıyor. Ben de cumartesi pazarım da yok. İlk defa bu cumartesi müsait olduk. Seni işte davet ettik.
O da bana denk geldi ha. <laughs> Sağ olasın.
Evet abi.
<laughs> Sağ olsun arkadaşlarımız.
Kuşlarımız böyle.
Uçuralım mı, ne dersin?
Gel abi.
Bu tarafa geçeyim ben. Lan. Daha uçmaz gitti bu damcılar.
Evet abi.
Yok, bunlar uçmaz, ben sana söyleyeyim. <laughs>
O çatıya en sonunda roket atacağım. Füze atacağım.
Buradan oraya bir ip bağla sen. Burada kaldı mı kuş?
Bir tane var, o da kanadı yerde, yumurta yatan.
Şeyde bir de yumurtada yatan kaldı.
Evet.
Evet arkadaşlar, şansımız burada da <laughs> yaver gitmiyor. Uçtuklarına dönüyorlar mı bari?
Abi bir tanesi Araplar dönüyor. Araplar da şu an çok tüydeler. Dönmeyi biraz bıraktılar.
Kaçak yakalıyorsun burada.
Abi kaçak uğraşmıyorum ya fazla.
Nasıl uğraşmıyor?
Kaçağa gönlüm el vermiyor abi. Kuş işi emek işi olduğu için hani başkasının kuşunda gözüm yok yani, yakalayamıyorum.
Ya göz önünde değil, bu bir şey gibi düşün abi. Avcılık spor gibi düşün. Hani sen yakalamasan başkası yakalayacak. He.
Olsun abi, başkası yakalasın.
Sahibini bildiğin kuşu bilerek indirmek ayrı bir şey.
Yok. Yani onu ama veriyorum.
Zaten kaçmış yani.
Onları veriyorum.
Sen yakalamasan başkası yakalayacak.
Bak posta mesela kovuyorum kovuyorum gitmiyor. Kovuyorum kovuyorum gitmiyor.
O da güzel.
Gönlüm el vermiyor yani yakalamaya. Posta kuşu emek çok isteyen bir kuşu yani.
Millet evet.
Millet vakit arıyor. Biz yok yani.
Yani kaçak için millet bayağı bir uğraş. Biz de uğraşıyor şimdi. Seyrediyorsundur videoda.
İzliyorum abi, hepsini izliyorum.
<laughs> Zaten videoların %99'u kaçak üzerine artık kurgulandı.
<laughs> Evet. <laughs>
Arkadaşlar öyle sevdiği için. Ama enteresan tabii, bu tercih meselesi.
Tabii ki de abi. Gel.
Yani dedim kaçak geliyorsa burada da bir kaçak yakalarız.
Gel.
<laughs>
Gel.
Onlar gelmez aga. <laughs>
Gel. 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 Gel.
Burada çok kuş besleyen var mı?
Bir karşımızda var komple kümes.
Karşıda şu çatıda. Ha, orada bir tel örgü var.
Evet. Evet, orası komple kümes.
Yok mu arkadaş orada?
Yok, o mezatı olduğu için onu mezat işletiyor. Güvercin Federasyonları Derneği var aşağıda.
Oo. Olay da iyiydi. <laughs> Oraya da bir çıkardık.
Evet.
<laughs> Niyetimle çat kapı böyle ziyaretler yapmak var.
İsmet abi. O. Hı hı.
Dedim ilkini burada gerçekleştirelim ama. Abinin adı ne?
Taner. Taner Akça.
Taner. Taner Akça abimiz eğer bizi de takip ediyorsa, oldu ki olur ya, tesadüf izliyordur.
Evet abi.
Bir gün seni de ziyaret etmek isterim. Mehmet kardeşimle aranız iyi mi?
İyi iyi. Ben kuşçuluğu öğreten o.
Onu sorayım da tutuşmuyorsunuz değil mi?
Yok. O posta besliyor genelde.
He. Mehmet kardeşimle haber verirsin, gelir bir gün senin kuşları da çekerim eğer müsaade edersen. Buradan gördüğüm kadarıyla güzel bir şeyler var böyle. Yapısı mapısı güzel.
Çok iyi.
Düzeni falan var.
Benim evim abi, daha küçüklüğümüzden beri beraberiz yani Zafer abiyle birlikte.
He, iyi, iyi.
Evet.
Olur ya dedim, belki tutuş olursun.
O posta besliyor. Bir de genellikle çalışıyor. Dükkanı, kuşlar, güvercinler dükkanı var.
Anladım.
Orada vakit geçiriyor genelde.
İyi.
Mardin besliyordu.
Hayırlısı.
Ben Mardin'e gönlüm <laughs> razı değil.
<laughs>
Yani
Ya o işte zevk meselesi. Yani her farklı kuşlar seviyorlar.
tabii ki de abi.
Farklı hani
Ben uçurduğum kuş dönecek abi, gelecek. Mardin kuşu.
uçurabilsen dönecekler de <laughs> uçuramıyorsun ki mübarek.
Ha işte. <laughs> O da doğru.
<laughs>
<laughs> O da doğru. Uçmuyor.
Öyle açmışlar. Açılırlar ya, tüy dökümünden çıkarlar. Biraz.
Evet abi, zaten kafa yapılarından da belli zaten kuşların tüyde oldu.
Hı hı. Çok da aslında şey var. Ben şimdi dediğim ya çok anlamam ama bu abiler var hani bu yıllarını vermişler. Onlar zaten diyor tüy dökümündekini uçurduğun zaman o tüylerin dipleri batıyor hayvana, acı veriyor.
Evet abi. Evet abi.
O yüzden de uçmak istemiyorlar. Uçurmayın diyorlar zaten.
Yumurtayı bile kesiyorlar.
Evet, biz de o yüzden çok da zorlamayacağız.
Evet.
Onlar gidip gidip kafalarına göre takılıyorlar. Özgürler, serbestler.
Bizde özgürlük abi.
Evet, en iyisini yapıyorsun.
Bizde her şey özgürlük.
Emeğine sağlık. Güzel olmuş. Hani temiz, kümesin temiz, gayet sağlıklı.
Temiz abi, temiz. Evet.
Oldukça hoş, hoşuma gitti.
Mutfak olduğu için genellikle temiz. <laughs>
<laughs> Ondan mı diyorsun? <laughs>
Evet abi.
Ne bileyim, İnşallah bir kazasız belasız büyütür beslersin.
Amin abi. Allah herkese nasip etsin böyle bir şey.
Ha, sen daha önce çoktu değil mi? Çok bayağı bir kuş.
Çok vardı abi. 200 tane yakın vardı. Yuvalıklardan da belli oluyor zaten.
Ya, yuvalık çok zaten.
İlk aldığım kuşlardan bir beyaz da bir çapar abi. İlk kuşlarım.
Ha, bir onunla başladın.
Onlarla başladım işte abi.
Sen ne kadardır besliyorsun burada mesela?
Abi ben çocukluğumdan beri besliyorum. 5-6 yaşımdan beri. Zafer abimle birlikte.
Ha, oradan Zafer abiden alıştın, öyle gitti.
Evet abi. O Mardin beslese de ben hep dönücü kuşlar.
Sana Mardin'i sevdiremedi yani.
Yok abi yok. Ben Mardin'e
Ama kendi de vazgeçmiş, postaya dönmüş.
kendi besliyor. Mardin de besliyor da.
Var mı?
Ha yine besliyor.
Ha.
Ben dedim abi kelebek besleyeceğim. Açacağım noktaya dönecek abi. Ben Mardin'le uğraşamam ben.
Dönecek.
Zamanım olmuyor Mardin'e. Bir uçuyor abi 5-6 saat.
Olsun.
Bekle bekle bekle.
Bekle ki insin ha.
Ha. Kuş göster de kuş göster de.
Öyle bizimkiler de çok eskiden Mardin falan besliyorlardı. Aynı senin dediğin şekilde kelebeğe döndüler.
Evet abi.
Hani biraz daha şey çabuk çabuk indiği için.
Serte düşüyor. Pervazdan inemiyor.
Evet.
Yani sıkıntı hep.
Evet, geçen yaşadık onu.
Evet abi. <laughs> İzledim o videoyu da.
O arada arkadaşlar ben akşamdan kameranın ayarlarını kurcalamıştım. Çekimden sonra fark ettim. Videolar çok kötü olmuş. Bulanık olmuş.
Evet abi.
Son videolar daha çok belli oldu ama mecbur başka videom olmadığı için yayınladım. Hani videolar güzeldi ama bulanık olmuştu. Onlar için de kusuruma bakmayın. Arkadaşlarımız idare etsinler artık. Yapacak bir şey yok ama bundan sonra daha dikkatli olacağım. Evet arkadaşlar, karşı çatıya bir tane Mardin kondu.
Gel, gel, gel.
<laughs> Mardin. Bakalım buraya indirebilecek miyiz?
Gel, gel, gel.
Arkadaşım normalde kaçak yakalamayı sevmiyor.
Gel, gel, gel. Gel.
Ama benim hatırım için action olsun diye kaçağı kuş gösteriyoruz.
Gel, gel, gel. Gel. Gel, gel.
Şurada zoomlamaya çalış.
Yem var, su var, yem var.
He, yem var. Yem var.
Gel. Gel, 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 gel.
Şurada.
Gel. Gel, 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 gel.
Gelirse süper olur vallahi.
Gel, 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 gel. Gel, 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 gel.
Hareketlendi ama.
Benim buraya kolay kolay Mardin inmiyor abi.
Abi belli olmaz. Sen şu ağaç işi bozuyor olabilir ha. Bir de
Gel, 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 gel.
şuraya veya şuraya böyle bir geniş tahta koysan.
Efendi. Geldi burada. Vallahi burada. Vallahi. Gel. Gel, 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 gel.
Kalktı. Ya daha gelmez.
Birisine bastım ama.
Şans abi işte.
O tarafa gitti. Yapacak bir şey yok.
Arkada.
Uçuyor mu?
Arka tarafa gitti.
Neyse, kuşları gördü. Gelirse kanat sesine gelir.
Merdiven bile yaptık abi çatıya çıkabilmek için.
Senin mecbur zaten, başka türlü çıkamazsın da.
Ha. Gel.
Senin damcıların oraya konsaydı onlarla gelirdi.
Gel. Gel. Gel.
Evet, şansımızı en azından denedik arkadaşlar.
Gel. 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 Gel.
Arkadaşlar Mardin dolanıyor.
Gel.
Hayvanın Mehmet bir uçuruyor, hayvanların soluk aldıramayız valla.
Ha bak sor anne sor. Anne ben nasıl uçuruyorum kuşları?
Kaçak.
Hiç sorma, havada hava.
Bugün şansına.
Ben sana fış fış sana oraya gidiyor geri geliyor.
He.
<laughs>
Hep abim yüzünden.
Havalarda yazık, bunlara da yazık ya.
Abla uçursa senden iyi uçurur diyor.
Gel.
Yapamam.
<laughs>
Herhalde ben inek davar gibi.
Gel. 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 Gel.
Yorulsunlar diye hayvanları getirsin.
O sürekli uçurmamaktan dolayı işte alışmışlar öyle.
O da geliyor yerine de yaptı. Bak bir hayvan bile bak nasıl yerini biliyor, görüyor musun?
Evet.
Gel. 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 Geçiyor abi. Mardinli.
Geçiyor da inmezdi o ya.
Hemen o yerini yurdunu biliyor. Çok sıkıştığı zaman bir derdi olduğu zaman geri buraya.
O belki buradan birinin değil, değil mi?
Yok yok.
Sefere çıkmış. Arkadaşlar bu ara ben tırsmıştım köpeğin yanına gitmeye ama bir ablamız geldi.
Neyse bunları yiyeyim bari, ben de hayvan.
Köpekle arası iyiymiş.
Korkuyor köpekler. Allah güzel gidiyor.
Ben korkuyorum abla.
Ben de köpek hayatta sevmem.
Çok
Allah ipti veriyor.
Gel.
köpekten korkmuyorum da bundan korktum ya.
Hangi zaman? Bu mu?
Evet, çok bana vahşi geldi.
Hı. Hı.
Bak kafese de attık şimdi.
Hı.
Bu kızı parçalamasın bu köpek. <laughs>
Ha, yalanı yani. Orada beni kandırıyor.
Nereye gidiyor?
Bak bak. Ha geldi geldi.
Adı ne köpeğin? Daisy. Daisy kızım. Kız değil mi?
Allah gel. Gel oğlum sana vereyim. Ha?
Daisy kız.
Hmm.
Daisy orada yemek arıyor kendine.
Tüylere gidiyordu.
Daisy.
Gel gel.
Bak sıcak su var, Rukiye döker onu bak üstüne.
Allah. Hadi. Al. Al oğlum al öyle ver gel.
Bak görmedim, dur. Ha, benim gibi vallahi aç kalmadan yiyeyim vallahi.
<laughs>
Hiç sırası geçmez.
Daisy acıkmış.
Şimdi güvercin bir tanesi verse yesin biraz.
<laughs> Sabah bir yok.
Ya.
Dün tavuk mu kaldı da tavuğun butunu sakladım yarısını.
Bir gün ne yapıyor ama?
Seviyesin.
Gitti.
Açacağım böyle bir yesin var ya hepsini.
Hepsi bu kadar. Geldim buna verdim, acıdım yani.
Ha.
Kim de yesin.
Yemez onlar. Onlar zaten yiyor.
Bununki de can sonuçta abla.
Tabii yani. Her gün ekmek ekmek manyak olur.
Yani kafası çalışmaz ekmek yiye yiye benim gibi.
<laughs>
Ben küçükken bana ekmek çok yedirmişler, kafam çalışmıyor mesela.
Valla ben de Siri'de yemek yiyeyim ha. Kur'an çarpsın.
<laughs>
Ben mesela kızım gidip oturup yemek yiyor. Hepsini yemekten alıyor.
Daisy! Hey!
O kaşık var onun içinde, alsana bir tane. Yani kaşığı var, bırak.
Daisy oyuncu çıktı ya. Ben tırstım yanına gitmeye ama.
Yok. Yok böyle dalı yok. Ben aşağı seri koyuyor adamı.
Gofretle bir araya getirmek lazım. Bizim de bir gofretimiz var. O da dişi ama anlaşamaz bunlar.
Gofret mi?
Adı Gofret.
Yediğin kofretten ha.
Aynı köpek mi?
Olmaz.
Bizimki böyle beyaz tüylü, uzun tüylü böyle terrier cinsi ama iri kıyım terrier.
Yok aşağıda var bir tane.
Gofrete götüreyim seni kız.
Ben akşam varayım aslında bunu bezlemem lazım. <laughs>
<laughs> Şşt, Daisy.
Bak bak.
Hey Daisy, gel seni meşhur edeyim gel. Seni güvercinlerin içine salalım, ekşin olsun. Seviyor musun güvercin eti?
Valla güvercine bu var değil mi Mehmet?
Öldürür.
Yer valla.
Yer yer.
Şey olsun belli olmaz. Mehmet meşhur olduğuna göre.
Evet, Mehmet'i meşhur edeceğiz ya. Kuşları uçsaydı daha güzel meşhur olacaktı ama kuşları istemiyor.
He, kuşlar geliyor Mehmet buraya. Tamam oraya kadar. Anam bu havada uçuruyor.
Seni de çekiyorum abla. Sıkıntı var mı?
Manyak elim acıttı.
Ya çek gitsin boşa. Ben hani çok, ay teraza çıkarsa anam konuşuyor da konuş. <laughs>
<laughs>
Şu Osman abi anlatacağım bunu atıyor.
Çekiyor çekiyor. <laughs>
Çeksin, korkum yok. Doğruları söyleyeyim oğlum. Allah'ım ya.
Sen de burada Mehmet olmaz zaman kuşları uçur.
Hayatta işim olmaz be.
Niye? Seviyorsun ama.
Ben sevdiğim ya, ben buraya şeydi, ben bir çalışmam.
Ya kuşları sevdiğin için mi buraya izin verdin?
Ben evde deliler uğraşıyorum bir de beni konuşuyor, deliler uğraşıyor bir de kuşları uğraşıyor.
Abla. Abla.
Bak ne diyor bak.
He.
Kuşları sevdiğin için mi izin verdin buraya, Mehmet'i sevdiğin için mi?
Ya ben kuşlar işim yok, benim oğlum verdi. Bu da ta bunun abisi de bize gidip geliyor de bu da o çocuk bunun işte vakitini geçiriyor burada.
Neyse. Dedin sağda solda gezeceğine gelsin burada kuşlarla uğraşsın değil mi?
Gölüne de geliyor bakıyor. Ha, insan buraya geliyor. He.
İyi yapmışsın ama. Allah razı olsun.
Gezdi geçmek kalmıyor.
Burası satıyor.
Bir patlattı.
Bir paket sigara alıyor.
Evin mutfağını kırdık. <laughs>
Bura benim kaynamın mutfağıydı ha orada.
Kaynananın.
Kaynam durdu burada çekmedi. Sen girdin mi bu araya haberlere doğru içeri?
İçeri girdim de çekmedim.
Çekmedin. Hüsnü gördün mü? Orada bir cam açık olmuş.
O kadar şey yapmadık. Hı.
Yavuzlar var. Aa bak abi bunları çıktı abi benim kuşlarım.
Yabaniler gidiyor.
Cam olacaksınız.
Bizim bir abinin.
Böyle kaldı işte burası.
En azından güvercinler için değerlendirildi.
Ama kıymete bindi burası. Kaynım şey o çocukları.
Güvercinler için.
<laughs> Her şey
Nerede?
Güvercinler için kıymet.
güvercinler için.
Evet.
Biladerim için. <laughs>
Evet. <laughs>
Arkadaşlar benim dikkatimi çeken bir şey oldu. Şimdi sağ olsun Mehmet kardeşimiz ikramları oldu, ziyade olsun. Şurada Arap var. Arap'ın ayağındaki marka bizim Ali'nin renklerine benziyor. Şimdi Mehmet'e söyledim. Mehmet olabilir abi dedi ama biz bakmadık. Dedim ben videoyu açayım.
Bakalım abi.
Eğer onun çıkarsa dedim. Videoya güzel bir konu çıkmış olur. <laughs> Abi bir yakalasan onu. Yakalayabilir misin?
Yakalayalım abi.
Ali geçen aylarda sattı çünkü. Mehmet arkadaşımız da satın almış zaten. İşin şeyi orada. Yakalayamadın mı da?
Yakaladım abi.
Bir bakıver ya.
Abi harbiden Ali yazıyor ya.
<laughs>
Vallahi Tüntaş abi.
Haydi bakalım. Ali oğlum bak bak geldim, kuşunu buldum.
Oo.
Zeytinburnu'nda senin kuşunu buldum.
Ali Tüntaş.
Nereden aldın sen bunu?
Abi bir abimiz hediye etmişti bize.
Ali gözüm. İki gözüm, iki çeşme. <laughs>
Aynı markalar mı sizdeki de?
Ben rengi zaten dikkatimi çekti. Rengi dikkatimi çekti. Yapacak bir şey yok. Hayırlı uğurlu olsun yani. Nereden nereye?
Ali abi kusura bakma.
<laughs> Ya senin bir suçun yok ki. <laughs> Ha kuşun tipi zaten Arap araba benziyor da markanın rengi dikkatimi çekti. Hani Ali de şey yapıyor ya.
Evet.
Evet arkadaşlar videoyu kapatmıştık. Böyle bir şey gördük. Tesadüf. Dünya küçük. İstanbul daha küçük. <laughs> Evet Ali abimize saygılar. Evet Mehmet kardeşim. Bu videoyu burada sonlandıralım.
Sonlandıralım abi.
Kuşların uçsaydı biraz da onları çekerdik. Seninle tabii yine sohbet edeceğiz.
Ne dedim?
Bakarsın benim şansıma kaçak gelir. Sen istemesen de ben yakalarım.
Kısmet abi. Kısmet abi, şansımıza artık. Ne gelirse bahtımıza.
Öyle bir şey olursa çekerim arkadaşlar.
Gelirse yakalarız senin için.
Yani videonun sonuna ekleriz. Eğer başka bir çekimimiz olmasa da buraya kadar diyelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Like atmayı unutmayın arkadaşlar.
Unutmayın.
Yeni bizim videolarımıza denk gelen, kanalımızı yeni keşfeden arkadaşlarımızla abone olmasını rica ediyorum. Hepinize teşekkür ediyorum. Mehmet kardeşime de çok teşekkür ediyorum.
Ben çok teşekkür ederim abi. Geldiğin için çok sağ ol.
Sağ olasın, Allah razı olsun.
İyi günler.
Görüşürüz arkadaşlar.
Bu kanalda sohbet çok güzel. Tuncay abi videolar çekiyor. Tıklayan herkes seyrediyor. Abone ol butonuna çöküyor.